Çekiyorum.
Su bardaklarını ayran doldur.
Amcamın
Her şeylere sana
Var mı? Pembe ayran.
Var var yenge burada sor.
Neyse yerleri boş.
Aynen.
Boşluğa düşmüyor.
Koyayım mı? Yok, yeşil verdim.
Güzel açtı.
Beğendim.
Yengem bunu kaç lira? Kaç? Anne be.
Ucuz oldu. Başkasına 200.
Abi yenge hiç.
Onda bir sürü şimdi.
Ben tadına. Patatesi gibi.
Tavuk.
Bir tanesi.
Neden karşına çıkıyor?
Gibi olmuş.
Yenge şeyini almak Fırındayım.
Maşallah var yani.
Değil mi?
Sos hazır.
Akşam
Kocamın diyor da ben diyor kocan eğitim işi. Ben böyle
Ne yiyeceğim?
Akşam da şey yaparım.
Ver bana bir lokma. Ben getiriyor. En son 8 lirayla.
Yapıyorlar. Bittikçe yapmak ben. Açıyorlar ki. Burası kadar demezler. Tahtalar oradan.
Ama hep sert olur.
Aslında yani. Öyle oluyor insan değil mi? Yani.